Hemen sayıyorum. yüz gram kıyma, tuz, karabiber, kimyon, iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un, iki su bardağı yoğurt, yüz elli gram krema, iki adet havuç, iki üç adet de kornişon turşu ve gerektiği kadar su ilavesiyle taşlandıracağımız farklı bir çorba olacak. E, malzemelerimiz geldi. Buna küçük köfteler yapacak Serpil. Ben de e, ununu falan kavurmaya başlayacağım. Yoğurt kullanacağız. Yoğurt kesilmesin diye çorbadan biraz alıp yoğurdun sıcaklığını
Hı hı.
Güzel bir meyhanesi.
dengeleyeceğiz. E, havucu rendeliyor muyduk? Küp küp mü doğrayalım?
Rendeleyelim. Küp, normalde küp yapılıyor da şimdi küpü pişirmekte sıkıntı yaşarız.
Ha, Yüksel yarısını diyor Serpil götürür diyor.
Yo, yemeyeceğim artık, rahat olsun.
<laughs> Yemeyecek artık, rahat et sen. <laughs> Artık yemiyor Serpil.
Ayrıca ben de kilomla çok mutluyum onun gibi.
A- ayrıca e, kilosuyla çok mutluymuş. Aynı senin mutlu olduğun gibi Yüksel. <laughs> Laf geldi diyor, tamam diyor.
Hı, anladı.
<laughs> Ne yaptık efendim? Tereyağımızı aldık. Romen çorbası hazırlıyoruz. Üzerine unumuzu verdik ve güzelce bir kavurma işlemi yapacağız. Birazcık un kokusunu çıkartacağız. Yoğurdumuzu burada biraz çırpacağım. Ee, çorbamızla açtıktan sonra şey yapacağım. Şuradan bir kaşık alayım. Mutfağı çok seviyoruz gerçekten. Mutfak e, sevgiyle yapılacak bir şey ama biliyor musun yani?
Başka türlü yapılmaz.
Tarifleri yaparken e, çok itinalı davranıyoruz. Özellikle şimdi biz ekran önünde tarif verme konumunda olduğumuz için ben çok e, şeyden korkarım, ziyan etmelerinden.
Hı hı.
Birebir ölçü vermeye çalışırım özellikle bu konuda. En çok e, şeyim odur, özenli olmak tarifte.
Sen zaten o kadar özenlisin ki yani senin tarifini alıp da hani yanlış bir şey yapmak mümkün değil.
Canım benim. Estağfurullah, <laughs> estağfurullah.
Peki yoğurdu e, ev yoğurdu mu?
E, evet, yoğurdu bu ev değildi galiba değil mi? Yok.
Bu değil.
E, genelde ben hep mayalıyorum, ev yoğurdu kullanıyorum.
Evet, sen, ben de mayalıyorum. Hatta kefir bile yapıyorum evde.
<laughs> Nasıl yapıyorsun kefir?
Ya kefir de cilde cilt için mesela çok faydalı. Ee, mutlaka tüketin diyorum tüm hanımlara.
Hı hı. Evet.
Kefiri nasıl yapıyorum? Kefir mayası var zaten.
Evet.
Sütü alıyorum, kaynatıyorum.
Hı hı.
Hafif böyle biraz e, ılındığı zaman, öyle çok kaynar o kefir mayasını attığımızda olmuyor.
Ne kadar atıyorsun mesela mayayı? Az kullanılıyor değil mi?
Az kullanılıyor.
Çok değil, evet.
Çok fazla kullanılmıyor.
Hı hı.
Yemek oluyor diyorum Nermin gene.
Şeyden dolayı biliyor musun? Ee, <laughs> sağ ol canım benim. Çocuklar şey e, gerçekten çok fazla e, ev yemeğini yapınca bıkıyorlar.
Hı hı.
Aslında arada bir dışarıdan da yedirmek güzel oluyor.
Doğru söylüyorsun.
Bunlar da işte hamburger falan biliyorsun. Ne kadar ben evde anne usulü hamburger de yapsam ı-ı,
Hı hı. O ötekini tutmuyor diyorsun.
tutmuyor. Onu istiyorlar yani. İçindeki bilmiyorum artık soğanından mı baharatından mı diyeyim. Evladım yeter diyorum. Tamam diyorum ye. <laughs> Artık pes ediyorum.
Evet, biraz da ben sinirliyimdir bu konuda, evde pişen yenecek. O konuda korkarlar aslında.
Ha. Ay.
<laughs> Bitecek, yenecek. Hiçbir şey ziyan etmem. Çok e, dikkat ederim.
Ay o çok önemli ama.
E, pirinç kaldıysa mutlaka o pirinci değerlendiririm. Sütlaçta kullanırım.
Hı hı.
Kadın budu köfte yaparım falan. Böyle yani hiçbir şey ziyan etmeyiz.
En önemli şey o, ziyan etmemek. Çünkü onu bulamayanlar da var.
Kesinlikle.
Hala bu dünyada açlık var.
Var.
Yani hala var maalesef.
Maalesef var.
O yüzden e, gerçekten bizim de en çok dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi. Hatta ben evde Alper'le ikimiziz zaten.
Hı hı.
E, Aslı Gönül stajda e, o geldiği zaman üç kişilik yapıyorum. O olmadığı zaman iki kişilik yapıyorum e, yemekleri.
Hı hı. Öyle doğru.
Evet ve yani çok fazla da kalmadan dolapta hemen tüketelim atılmasın diye çok dikkat ediyoruz.
Hı hı. Hassassın. Evet evet.
Hassasım. O konuda çok hassasım ben de.
Kesinlikle. Alalım mı köfteleri Serpil'cim?
Vereyim.
Ha, direkt evet kaynıyor.
Kaynadın mı? Şey kaynadın mı?
Kaynadım ben, fokurduyorum.
Su koyduk, yağ koyduk, un koyduk.
<laughs> Biraz klimayı da kısmışlar. Evet, şöyle yapalım.
Şimdi köfteleri.
E, bunları efendim bakın şöyle Serpil bunları hazırladı. Ne koyduk Serpil içerisine?
E, karabiber, tuz, e, kimyon o kadar.
Hı. Tamam, bakın böyle koyduk. Oo, canım benim, yavaş yavaş. Romen çorbası duramıyor yerinde falan yani bugün.
Hareketli.
Hareketli şöyle suyun üstüne çıkacak köftelerimiz. Sonrasında havucumu atacağım efendim.
İsterlerse havuçlarını onlar soteleyebilirler de Nermin.
En son soteleyelim mi biz de birazcık? Gerek yok ya bence.
Yani biz biz onun için zaten rendeledik ama isteyen öyle de yapabilir.
Rendeledik ya. Oo, süper. Bakın kıvamını görüyor musun İpek?
Evet, çok güzel.
Harika. Yani bir unu yakmış olabiliriz ama ikinci unumuz <laughs> gayet başarılı oldu. Yani çok az bu tuzda.
İş kazası. Köfteye koydum ama.
Ha, koydun mu?
Biraz daha istiyorsan ekleyeyim ama kontrollü gidelim istersen.
Bu çorba da tuzsuz yenmez.
Evet bilirim sevmez.
Tuzu böyle şey yapar mısın? Dikkat eder misin tuzlu yemeğim? <clears throat> Ben tuzu seviyorum ya.
Yok, dikkat etmiyorum. Tadı tuzu severim.
<laughs> Yerinde olsun.
Ben de yerinde olsun.
<clears throat> Aynen. Bir tane daha atabilirsin tatlım.
Koydum. Emin misin?
Yani yok, o çok dolu. <laughs> Yeter aşkım. <clears throat> Evet, şimdi biraz daha su koyacağım çünkü ondan bebişim.
Hadi ayırırız. Tamam.
Heh, koyu kıvamlı oldu çünkü.
Fakat turşu bir çorbanın içinde şimdi ilk defa içine mi atılıyor turşu?
Evet. İçine içine evet.
Ha.
Evet.
Ee, şimdi yoğurtla kıvamlı bağlayacağız. Ee, bir kepçe isteyeceğim canımdan. Sonrasında bu sıcak su soğuk ilişkisini yapıp bunun içerisine vereceğiz. Ay süper.
Onları küstürmüyor Nermin.
Yok, çorba çok, bu yoğurtlu çorbalar direkt kesildiği için yok, karıştırırız.
Al. Kaşığı alayım mı kalsın mı?
Sürpriz geldi kulağıma.
Salata.
<laughs> Bak Serpil de duydu.
Duydum sürpriz dediğini Yüksel Bey'in.
Tamam canım, son on beş dakikaya oho beş çeşit yaparız.
Yemin ediyorum duydum. Üç daha ekleriz.
Bakın e, burada kaynayan çorbamın suyundan alıyorum. Bu çok önemli. Bütün ayranlı, yoğurtla yapmış olduğunuz çorbalarda şu kesilmemesi için ön işlemi yapıyoruz şu şekilde. Bakın yoğurdun kıvamını bağlıyorum. Köftelerin bakın zaten e, fokurdamasıyla birlikte suyu üzerine çıkmaya başladı. E, şöyle göstereyim.
Bu benim için tamamdır. Ee, şöyle. Oy.
Ay.
Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Herkesin evinde bu lezzetler pişsin.
Afiyet olsun.
Rabbim kimseyi kimseye erindirmesin inşallah diyoruz.
Amin. Ne güzel, ne güzel söyledin.
Evet.
Amin.
Sürekli ay, ay söylerim. Herkesin evinde e, diyorum ya, bir çorba kaynıyorsa, huzur varsa, yani bence o masada kuzu olması şart değil. En kral yemeğin olması şart değil. Yeter ki huzurumuz olsun, karnımız doysun.
Huzur dünyanın en önemli şeylerinden bir tanesi.
Kesinlikle. Ay Allah vermesin huzursuz.
Evet.
Evet.
Ve e, şey buradan e, ben hep söylüyorum, senden de kadınlara mesaj almak isterim açıkçası. Kendi ayakları üstünde dursunlar, değil mi?
Çok önemli. Çok çok önemli bir şey. Bir kere insanın kendine güveni e, her şeyden önce geliyor.
Kadına şiddete hayır. Hı hı. Hı hı.
Kadına şiddet zaten yani bazen o haberleri izliyoruz. Ben çok sosyal medyada e, bu tarz şeyleri paylaşmıyorum.
İçim ürperiyor. Hı hı. Hı hı.
E, ama ağladığım haberler çok oldu.
Hı hı.
Yani bayağı kendimi tutamayıp hüngür hüngür ağladığım çok haber oldu.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
E, çok zor bir şey. E, insana şiddet, yani sadece kadın, erkek, e, çocuk, hayvan diye ayırmak istemiyorum ben.
Hı hı. Hı.
Yaşayan canlılara şiddet yani çok kınıyorum. Çok.
Kesinlikle.
E, hayvanlara yapılan şiddeti de çok kınıyorum.
İşte bu yüzden ben hep e, kadının çalışmasından yanayım.
Evet.
Kadın bence birazcık üretmeli, kendi ayakları üstünde kendi gücünü göstermeli diye düşünüyorum.
Evet. Ekonomik özgürlüğü olan bir hanımın daha fazla seçeneği oluyor bir de.
Evet, evet. Değer, kesinlikle.
Yani hayatını değiştirmesi için e, daha fazla seçeneği oluyor ama e, herkes her zaman sıfırdan başlayabilir.
Hı hı. Başlayabilir. Şekil al- <laughs>
Bütün e, insanlarımızın içinde ben o gücün olduğuna inanıyorum.
Tabii. Kesinlikle ben yirmi yedi yaşından sonra eğitimlerimi tamamladım. Çocuklar büyüdükten sonra diksiyon kursları, işte sunuculuk eğitimleri, temel aşçılık eğitimleri hepsini aldım.
Hı hı.
Yapabilirler. Hani yaşım geçti, ben bu saatten sonra bir şey yapamam demesinler.
Yok, yaşın hiçbir önemi yok. Her zaman her şey istenildikten sonra yeter ki istek olsun.
Çok güzel söyledin. Hemen
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.